Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi piyasaların dengesi bozuldu. Fed'in faiz kararı geldi arkadaşlar 2 gün önce ve Fed'in faiz kararından sonra roketlemesini beklerken piyasa tam tersi bir aksiyon aldı ve piyasada düşüşler görmeye başladık. Bunların hepsinin sebeplerini sizlerle bu videoda paylaşacağım. Fed faiz kararını açıkladı ve faizini 25 baz puan daha indirdi. Fakat daha sonrasında Jerome Powell'ın yapmış olduğu konuşmada bildiğiniz gibi Aralık ayında bir faiz indirimi yapmayabileceklerini söyledi. Bu söylemden sonrasında piyasanın yükseliş yönlü hareketi tersine döndü arkadaşlar ve aşağı yönlü hareket gelmeye başladı. Fed arkadaşlar faizi indirmek zorunda. Aralık ayında indirmese bile daha sonrasında mecburen indirmeye devam edecekler. Özellikle 2026 Mayıs'ında Jerome Powell'ın görev süresi doluyor. Ondan sonrasında Trump destekçisi olan birinin geleceğini düşünüyorum ve faizleri çok sert bir şekilde indirmeye başlayacaklar. Bildiğiniz gibi Trump da faizlerin inmesi yönünde şu anda oyunu kullanıyor.